Başta Sayın Genel Başkanım, Üstadım Profesör Doktor Haydar Baş Bey'e, değerli konuşmacı arkadaşlarıma, siz kıymetli misafirlerimize, tüm Gaziantep'lilere ve ekran başındaki yüce Türk milletine saygılarımı sunuyorum. Mersinli hemşerilerime selam ediyorum. Nevşehirli olmam sebebiyle tüm Nevşehirlilere, hususiyle de Hacı Bektaş Veli dergahına açılan bir kapımız olan Arife anamıza saygılarımı sunuyor, ellerinden öpüyorum. Gazeteci ve şair bir babanın kızı olarak konuşmama Mehmet Akif Ersoy'un bir şiiriyle başlamak istedim. Ati'yi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok. Leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana, sen böyle değildin. Yes öyle bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı, seyret ne olursun. Hüsrana rıza verme, çalış, azmi bırakma. Kendin yanacaksan bile evladını yakma. Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş. Sesler de vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Feryadı bırak, kendine gel, çünkü zaman dar. Uğraş ki telafi edecek bunca zarar var. İş bitti, sebatın sonu yoktur deme, yılma. Ey milleti merhume, sakın yese kapılma.
Umutsuzluk hem bireylerin hem de toplumların, milletlerin sonunu getiren bir bataklıktır. Depresyon, kaygı bozuklukları günümüzde toplumumuzda gitgide artmaktadır. Karamsarlığın, umutsuzluğun, stresin insan fizyolojisinde nasıl etkiler yaptığını bir doktor olarak her gün müşahede ediyorum. Sizin için umut var, çözüm var dediğimde insanların gözündeki pırıltıyı görüyorum. Aynı pırıltıyı şu an sizin gözlerinizde de görüyorum. Lideriyle buluşmuş bir topluluk olarak hepinizin gözleri pırıl pırıl parlıyor. Milli mücadele yıllarında Atatürk, Türk milletine sahip çıkarak gerek Gaziantep gerek bütün yurt safında Türk milletine sahip çıkıp ayağa kaldırmış bir liderdir. Türk milletine umut olmuştur. Gaziantep'e umut olmuştur. Bugün de içinde bulunduğumuz kritik süreçte yolumuzu aydınlatan, çözümler sunan bir liderimizin olması bizler için Allah'ın bir lütfudur. Haydar Baş Bey, vatanını bir sevda boyutunda seven, bayrağına aşık, bağımsızlık ruhunu taşıyan, zamanın birlik beraberlik zamanı olduğunu söyleyen, askeriyle, siviliyle, Kürdü, Türkü, Alevisi, Sünnisiyle tek yürek olmamız gerektiğini söyleyen, dile getiren bir liderdir. Hocamızla ilgili daha önceki programlarda Profesör Doktor Ünal Emiroğlu hocamız gözlerinde güneşi taşıyan lider demişti. Bu ifadesi çok hoşuma gitmişti. Üstadımız gönlü, ilmi, tecrübesi, bilge kişiliği, kadrosuyla her türlü çileye rağmen hakkın, haklının yanında yer almasıyla, Allah, peygamber ve ehli beyt aşkıyla bizleri aydınlatan bir güneştir. Bir Nevşehirli olmama rağmen Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin nasıl sevilmesi gerektiğini de biz üstadımızdan öğrendik. Şimdi bir Türk annesi olarak annelerimize, bir Türk genci olarak gençlerimize, bir Türk evladı olarak Yüce Türk milletine seslenmek istiyorum. Analar, gençler, ey Yüce Türk milleti, çözümün tek adresi Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş Bey ve onun milli ekonomi modelidir. Aradığımız lider buradadır. Beklediğimiz kurtarıcı buradadır.
Daha ne duruyoruz? Ati'yi karanlık görerek azmi bırakmak bizlere yakışmaz. Davranalım. Eller de bizim, baş da bizimdir. Saygılarımla. Bu arada Mersin'den buraya gelirken yolda bir Hatice anamız var bizim. Adanalı bir teyzemiz Mersin'de yaşıyor. Bana dedi ki, Işıl Hanım, sana bir şey takdim edeceğim. Bunu lütfen Haydar hocama verir misin? Elime aldım, üzerinde bir kağıt iliştirilmiş bir şiir yazıyor. Ben de dedim ki Hatice ana, ben bunu çıkıp sahnede okuyacağım. Çok hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak istiyorum. Adana'dan çıktım yayan. Dayan dizlerim dayan. Haydar Hoca atlı, ben yayan. Uyan Türk milleti uyan. Uyan Türk milleti uyan. Bu da hediyesi.